Şu anda Valla Kanyonu'na doğru gidiyoruz. Arabayı park ettik. Yollar genel anlamda güzel. Hani toprak yol neredeyse yok denecek kadar az. O anlamda geliş bir sıkıntı olmuyor. Sadece levhaları doğru takip etmek gerekiyor. Telefon genel anlamda Turkcell'se çoğu yerde çekiyor. İşte dağcıların hası geliyor.
Tavşan efendim, tavşan.
Buraya çok yakın, yaklaşık 20 kilometre mesafede Ilıca diye bir köy var. Bu köyün bir şelalesi var. Köy merkezine yaklaşık 1000-1200 metre mesafede. Ulaşımı çok rahat. Son derece rahat bir patika yoldan çıkılıyor. Hatta bazı yerler merdiven yapılmış durumda.
Koşarak gidilebiliyor, gelinebiliyor yani. Mantıklı geldi. Ben de o yüzden öyle yaptım çünkü. Neyse velhasıl kelam ki şu anda Valla Kanyonu'ndayız. Kanyonun girişinden yaklaşık olarak bir 100 metre kadar yürüdük şu anda. Giriş bölgesinden. Bugün çok keyifli, çok güzel bir gün ama <laughs> onu söylemek istiyorum. Kanyonun çok tehlikeli olduğunu okuduk girişte. 9 ve 17. bölgeler arasında çok tehlikeli bölgelermiş. Aynı zamanda burada kamp yerleri varmış. <laughs> 9'a kadar ulaşamayacağız çünkü saat şu anda 4'e geliyor. Biz herhalde 2'de bırakarız. <laughs>
Ilıca Şelalesi'ne gittiğimiz zaman çok güzel manzara bizi karşıladı.
Aynen.
Çok güzel bir göl vardı şelalenin altında. Oldukça derin. Tabii ekibin mallık ortalaması düşünüldüğü zaman o göle girmemek bize yakışmazdı.
Aynen.
İşin şey tarafı, güzel tarafı sadece biz girmedik.
Tabii. Oradaki gelen aileleri de biraz gaza getirdik. Amcalar sağ olsunlar, abiler, kardeşler donlarıyla <laughs> ortamı şenlendirdiler.
Don da demeyeydin iyiydi.
<laughs> Boxerlarıyla pardon.
Evet. Ondan sonra ben de arayıp sormadım. Zaten İsmail'in bizle hiç işi yok. Niye geliyor ki bizimle dedim. Yok dedi, illa ben de geleceğim. Ya dedim niye geliyorsun, ormanlık yer. Abi dedi 2-3 ağaç da ben görürüm. Oğlum dedim yok o kadar ağaç. Ha bak yok o kadar ağaç. Var mı? Yok. Çorak yerler.
Kanyon girişine şu levhayı asmaları da çok güzel ya. Kanyona yaklaşmak tehlikelidir diye. Ama yol yapmışlar.
Adam haklı yazmış birisi.
Ne?
Adam haklı yazmış birisi.
<laughs> İngilizce bir piç gelmiş. Galiba kanyon şu anda sağımızda kaldı, evet. Şöyle bir dönelim. Çok seçilmeyecektir ağaçların arasından ama.
Yaklaşık olarak İstanbul'dan çıktığımızdan bu yana 2500 kilometre yaparaktan Valla Kanyonu'na ulaştık. Hani Kastamonu'na nedense Trabzon üzeri gelmeye ihtiyacı duyduk.
Yol kısa ve düzgün dediler.
Evet.
Trafik olmadığı için bayramdan dolayı kaçtık biz aslında.
Evet. Evet. Yani öyle bir muhabbet oldu. Yanlış mı yaptık, doğru mu yaptık onu bilmiyorum ama sonuç olaraktan 2500 kilometre yolla Valla Kanyonu'na vallahi billahi geldik yani.
Böyle bir uyarı var. Suya girmek, yüzmek tehlikeli ve yasaktır.
Şelalenin orada da öyle diyorlardı.
Su yüzeyinin altında gözle görülmeyen girdap ve şiddetli akıntılar mevcuttur. Ki daha önce birileri o akıntılara kapıldı. Geçen sene haberi vardı bunun.
Evet.
Ozan çakmağını atar mısın?
Akıntı yönü ve coğrafi şartlar nedeniyle su ve kanyona girildikten sonra geriye dönmek mümkün değildir ki bu çok önemli bir not.
Çakmak arkadaydı.
O artık ha.
Versene.
Girdi mi çıkamıyorsun bir daha.
Birinci gözleme.
Kanyon yan duvarlar genişliği sebebiyle çoğu yerde helikopter ile kurtarma ve tahliye faaliyeti yapılamamaktadır.
Varmış değil mi?
Oha, o kadar dar yani.
Uzman ekiplerce kanyon geçişi 3-4 günde yapılabilmektedir. Giriş ile çıkış noktası arasındaki mesafe 12 kilometredir. Bu mesafe boyunca geriye dönüş ve yanlardan çıkış mümkün değildir.
Hadi abi.
Karar verdin mi?
Kanyona girmek belirtilen sebeplerden dolayı geçiş tecrübesi ve geçiş ekipmanı olmayan kişiler için tehlikeli ve hayati risk oluşturmaktadır. İyi, yasaktır dememişler.
Hadi. Valla Kanyonu dünyanın dördüncü büyük kanyonu. Neye göre olduğunu bilmiyorum. Ama sonuç olaraktan dördüncü büyük kanyon olduğunu biliyorum.
Bir saniye. Heh. Şuraya dönünce galiba kanyonu göreceğiz.
Yüksek ihtimal yaklaştık. Oldukça yaklaştık. Hava koşulları biraz bizden yana olmadı bu sefer. Ama bu mevsimde gelmenin keyfi de yeşilin her tonunu görmek açısından bir başkaymış.
Oo, kule yapmışlar yukarıya bir tane.
Vay.
Vallahi geldik.
Vallahi billahi.
Gördün mü nereye çıkacağım? Aynen.
Oha.
Selman ver bana.
Ha?
Biraz bana ver. Hah. Ver ben seni çekeyim.
Evet be.
Sen bilirsin.
Şu anda baktığımız yönden geldik.
Evet.
Sağdaki şu anda gördüğünüz sırtın eteklerinden arkaya döndük. Yani köy şu hemen gördüğünüz sırtın arka tarafında kalıyor köy.
İleride ufak ufak bir yerleşim yerleri var.
Netlik sıkıntısı yaşıyoruz şu anda.
Selman o videoyu buradan çekmelisin bence.
Oradan da çekeceğiz.
Hayır hayır, demek istediğim burada yön tarifin çok daha müsait.
Şurası değil mi kanyon?
Şurası kanyon.
Evet, burada senden kurtuluruz.
Çıkmalıyız.
Bakmadım mı?
Kanyon burası. Şimdi bir seyir tepesi gibi bir şey yapmışlar.
Buraya böyle bir kule yapmışlar. Buradan görüş çok daha net. Söyleyeyim. Ama daha da yukarı çıktıkça çok daha net olacaktır. Kanyonun yüksekliği 1200 metre. İnternetten okuduğum kadarıyla yarım metre kadar yan duvarlar birbirine yaklaşıyormuş. Ve oradan baktığınız zaman 1200 metre, eğer cesaretiniz varsa aşağı görebilirsiniz.
Burası muhtemelen kanyonun çıkış noktası. Bu gördüğünüz yer. Şu anda oldukça yüksek bir yerdeyiz. Fakat çıkmaya devam.
Gel buraya bak. Bak ne yapıyorsun? Ece buraya tırmanabilir misin kızım? Sen tırmanmayı seviyorsun ya.
Oğlum. Burası nasıl bir şey ya ve Anıl Bakar burada yatıyor. Yani bilmiyorum ama dağcı herhalde kendisi. Yüksek ihtimal. Ve
Şu anda gerçekten çok yüksek. Ah, netlemesini bekliyorum aletin.
abi bunun yüksekliği nasıl tarif edeceğim ki ben bu fotoğrafı?
Yalnız gerçekten dediği doğru. Yüksekliği buradan tarif etmek gerçekten çok zor. Ne kadar yüksekte olduğumuzu.
Yani bir kareye bunu sığdırmak.
Şu anda oldukça yüksek bir yerdeyiz.
Ben de
Abi dikkat edilmeyecek ne var ya? Bir tarafı korkuluk yapmışlar. Adamlar yapmış, biz çıkıyoruz. O zaman git kolundan.
Vallahi kanyonundan sevgilerle diyelim o zaman, ne diyelim.